Faraz Yapma hadi git Artık sorularına cevap veremem lütfen Faraz Lütfen dedim Lütfen Dayı Utanmaz dayı. Utanmaz Ahlaksız dayı. dayı dur Düşmanı dışarıda aramaya ne gerek var dayı. Düşman evimdeymiş Ah Yapma mi, seni. Yapma İbrahim Samin seni bugün hiç aradı mı? Sami'nin evden gidişini kutluyorsunuz demek. Bak sana söylüyorum terbiyeli Aslan, olacaksın. lütfen benimle gel. A benimle ilgili düşündüklerin hiç hoşuma gitmiyor. Faraz ben bunu düşünmüyorum kardeşim anladın mı? Ben hissediyorum. Harim'in sana nasıl delirdiğini hissediyorum. İnan bana ona asla yanaşmadım. O bana geldi peşimden ayrılmadı. Ver şunu. Abi. Alo? Ama onu niye vurdun? Taş. Kader isterse yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.